Ölmeden önce izlemeniz gereken 100 film. 77 numara Burning. Genç bir kadın karşısında oturan kişiye pandomimin asıl hilesini anlatır. Olay, elinde bir portakal olduğunu düşünmek değil, elinde bir portakal olmadığını unutmaktır. Ve Burning tüm anlatısını bu cümle gibi kuruyor. Haruki Murakami'nin kısa bir öyküsünden uyarlanan bu tekinsiz film, bizi belirsizlik ve bilinmezliğin peşinde sürükler. Orada olanla değil, olmayanla ilgilenen, görünenden çok görünmeyene ihtimam gösteren, kurduğu atmosfer ve yarattığı hisle bütün duyularınıza hitap eden bir esere dönüşüyor. Eğer doğrusal ve alışılmış bir hikayenin peşine düşmekten vazgeçip kendinizi Burning'in kollarına bırakırsanız size pürüpak bir sinemasal haz vaat ediyor. Özellikle Kuzey Kore ile Güney Kore sınırındaki o meşhur gün batımında dans sahnesine geldiğinizde sinemayı neden sevdiğinizi bir kez daha anlayacaksınız.